Reformer Studio'yu tercih edebilirsiniz.
2024 yılı bedelli askerlik celp ve sevk duyurusu. 2024 yılında bedelli askerlik statüsünde bir aylık temel askerlik eğitimini yapmak üzere silah altına alınacak yükümlülerin sınıflandırma sonuçları 25 Ocak 2024 tarihinde E-Devlet üzerinden ve askerlik şubelerinden duyurulacaktır. 25 Ocak 2024 bu tarih dahil tarihinden sonra bedelli askerlik hizmetinden vazgeçen yükümlüler yeniden bedelli askerliğe müracaat edemeyecektir. 7179 sayılı Asker Alma Kanunu'nun 27. maddesi gereğince bu duyuru yükümlülere tebliğ mahiyetindedir. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgiye msb.gov.tr/askeralma internet adresinden ulaşılabilecektir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Milli Savunma Bakanlığı Asker Alma Genel Müdürlüğü.
Dön bana yeniden ne olur.
Bir gün döneceğiz. Doktor olarak, mühendis olarak, öğretmen olarak. Söz, döneceğiz.
Al beni yanına ne olur, ne olur, ne olur.
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak Cumhuriyetimizin 100. yılını büyük projelerle taçlandırdık. Tarihin bize emaneti olan kültür varlıklarımızı ülkemize kazandırdık. Kültürel miraslarımıza yenilerini ekledik. Müze sayımızı arttırdık. Dünyada sayılı örnekler arasına giren yeni kütüphaneler açtık. Binlerce kütüphanemizi yeniledik. Türkiye Kültür Yolu Festivalleriyle ülkenin her köşesinde kültür sanat etkinlikleri gerçekleştirdik. Turizmde büyük yatırımlarla turizm gelirlerinde rekorlar kırdık. Vatanımız ve vatandaşlarımız için Türkiye yüzyılında daha nice atılımlar yapmaya devam edeceğiz. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.
Aa, hayırdır? Ne öyle kat kat giyinmişsin? Ev çok mu soğuk?
Kombiyi yaksak da ev hiç ısınmıyor.
O zaman benden sana bir yalıtım tavsiyesi. 50.000 TL'ye varan yalıtım kredisinden yararlanıyorsun.
Yalıtımlı camlar alıyorsun. Duvarları ısı yalıtımı yaptırıyorsun. Kombiyi azıcık açıyorsun. İçerisi sıcacık. Faturalar azıcık. <laughs> Bu sağladığın tasarrufla da kredini ödüyorsun.
Çok güzel, çok iyi bir haber bu.
Çok iyi mi? Şahane haber ayol.
Siz de kolay geri ödeme koşullarıyla yalıtım kredisinden yararlanarak dairenize etkin ısı yalıtımı yaptırın. Yıl boyu tasarruf edin.
Birkaç ay önce mahalleden bir arkadaşım, yurt dışında bir şirket kuracağım. Çok sayıda banka hesabına ihtiyacım var. Sana da yattığın yerden para kazandıracağım dedi. Benden sadece birkaç banka hesabı açmamı istedi. Sağ olsun.
Alanya'nın markası Altın Baki ana haber bültenini sunar.
Antalya'nın Kemer ilçesinde düzenlenen uyuşturucu operasyonunda gözaltına alınan 9 zanlıdan ikisi tutuklandı. İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ve İlçe Emniyet Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri, ilçede uyuşturucu ticareti yapan kişilere yönelik operasyon düzenledi. Operasyonda 9 kişi gözaltına alındı.
Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden MT ve BK çıkarıldıkları hakimlikçe tutuklandı, 7 şüpheli adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Alanya'da jandarma ekiplerinin gerçekleştirdiği trafik uygulamasında 235 motosiklet denetledi. Alanya İlçe Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekipler kendi sorumluluk sahasında motosiklet sürücülerine yönelik trafik uygulaması yaptı. 8 Ağustos 2024 tarihinde Mahmutlar, Kestel ve Kargıcak mahallelerinde gerçekleştirilen trafik uygulamasında 235 motosiklet kontrol edildi. Denetlenen 23 motosiklet sürücüsüne 101.500 Türk Lirası cezai işlem uygulandı. Gerekli şartları taşımayan 3 motosiklet ise denetim sonucu trafikten men edildi. Antalya'da son zamanlarda artan orman yangınlarına karşı jandarma asayiş ve komando timleri devriye görevi yapmaya başladı. Aksu İlçe Jandarma Komutanlığı'na bağlı asayiş ve komando timleri, orman yangınlarının önüne geçmek ve mevcut yangınları kontrol altına almak amacıyla 7 gün 24 saat ormanlık alanlarda devriye görevi yapıyor. Zorlu arazi şartlarına rağmen girilmesi zor alanlarda denetimlerini gerçekleştiren komandolar, yangınların erken tespit edilmesi ve önlenmesine destek oluyor. Komandolar, birçok noktada drone kullanarak geniş alanları hızlı bir şekilde tarayıp olası yangınların tespitini gerçekleştirerek, şüpheli görülen kişiler ve hareketlenmeleri saha ekiplerine anında bildirerek, yangın tehditlerine hızlı bir şekilde müdahale edilmesini sağlıyor. Aksu İlçe Jandarma Komutanı Üsteğmen Ayhan Aktürk, ormanlık alanlarda 22 timle görev yaptıklarını belirtti.
Aksu İlçe Jandarma Komutanlığı olarak 12 Jandarma Asayiş Timimiz, 6 Jandarma Trafik Timimiz ve 4 Jandarma Motosiklet Timi ile beraber toplamda 22 tim ile görev yapmaktayız. Ayrıca Antalya İl Jandarma Komutanlığı'nda konuşlu TEM Şube Müdürlüğümüz, İstihbarat Şube Müdürlüğümüz ve Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı JASAT timlerimizin desteğiyle ve yine Jandarma Komando Tabur Komutanlığımızın timleriyle bölgemizde en iyi şekilde görevimizi yapıyoruz. Görevlendirdiğimiz 22 tim ile Ve destek aldığımız kuvvetler ile ormanlık alanlar başta olmak üzere bu alanlara ulaşım sağlayan tüm yollar, patika, orman yolu ve tali yollarda devriye faaliyetimizi icra ediyoruz. Bu devriye faaliyetimizi motorlu araçlarımızın girdiği noktada motorlu araçlarla, olmadığı yerde yaya olarak icra ediyoruz. Ayrıca personelimizi sivil olarak görevlendirdiğimiz timlerimizle de alanda gerekli kontrolleri 7 gün 24 saat esasına göre yapmaktayız. Zorlu hava koşullarına dayanıklı, ısıya duyarlı Sky Ranger'larımız ve dronlarımız mevcuttur ve biz bunlarla bölgemizde sürekli kontrollerimizi gerçekleştiriyoruz. Ayrıca teknolojinin tüm imkanlarından faydalanarak bölgeyi kameralarla, fotokapan ve benzeri malzemelerle sürekli kontrol altında tutuyor. Yine yangın çıkma ihtimali bulunan yerlerde ve vatandaşlarımızın yoğun olarak kullandığı alanlarda ve piknik bölgelerinde hem asayiş timlerimiz hem trafik timlerimiz ve bunların desteğinde, JASAT timlerimizin desteğinde bu bölgede kontrollerimizi 7 gün 24 saat esasına göre gerçekleştiriyoruz.
Kontrat süresi Ağustos ayında dolan ev sahipleri, kiraları için %65,93 oranında zam yapmaya başladı. Yüksek kiralar nedeniyle memurlar, Alanya'yı terk ederken eğitim ve sağlıkta kalite düşüyor. Temmuz ayı enflasyon rakamlarının belli olmasıyla birlikte Ağustos ayı kira artış oranı da netleşti. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre enflasyon Temmuz ayında bir önceki aya göre %3,23 artış kaydetti. Enflasyon yıllık bazda ise %61,78'e geriledi. Kira zam tavanı 12 aylık ortalama enflasyona göre belirleniyor. Temmuz ayında 12 aylık ortalamalara göre %65,93 olarak gerçekleşti. Buna göre kontrat süresi bu ay dolan ev ve iş yeri sahipleri, kiraları için en fazla %65,93 oranında zam yapılabilecek. Böylece 10.000 liralık bir konut veya iş yerinin kira bedeli en fazla 16.593 lira olabilecek. 20.000 lira ödenen konutun kirası ise en yüksek 33.186 liraya yükselebilecek. Özellikle Alanya'da yüksek kira bedelleri, bölgedeki kiracıları zor durumda bırakmaya devam ediyor. Yüksek kiralar nedeniyle memurlar, eğitimciler ve sağlık çalışanları Alanya'dan ayrılma kararı alıyor. Bu durum, şehirde eğitim ve sağlık sektörlerinde ciddi olumsuzluklara yol açıyor. Öğretmenlerin ve sağlık çalışanlarının Alanya'yı terk etmesi, okullarda öğretmen eksikliğine, hastanelerde ise sağlık hizmetlerinin aksamasına neden oluyor. Alanya Emlakçılar Derneği Başkanı Özgür Erbaş, en kötü 1+1 evlerin kiralarının 15.000 Türk Lirası, 2+1 evlerin kiralarının ise 25.000 TL'den başladığını açıkladı. Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Alanya Şube Başkanı Zehra Ayata, Alanya'da ev sahibi ile mahkemelik olan çok fazla sağlık çalışanı olduğunu ifade etti.
Alanya Eğitim Sen Şube Başkanı Hüseyin Erdem de, Alanya'da yeterince boş evin olması kira artış hızını kesmiyor. Konut kiraları neredeyse bir kamu çalışanının maaşına denk geliyor. Bu da kamu emekçilerinin yaşam kalitesini ve çalışma verimini etkiliyor. Alanya'da eğitim emekçisi olarak görev yapanların çoğu bu durumdan şikayetçi ve Alanya'dan gitmek istiyorlar dedi. Türkiye'de İstanbul'dan sonra en çok havayolu yolcusunu ağırlayan Antalya Havalimanı'nda Temmuz ayında 5.630.133 yolcuya hizmet verildi. Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü verilerine göre Temmuz ayında Antalya Havalimanı'nı kullanan kişi sayısı dış hatlarda 4.999.633, iç hatlarda 630.500'e ulaştı. Havalimanına iniş kalkış yapan uçaklar iç hatlarda 3.956, dış hatlarda 28.650 olmak üzere toplamda 32.606 oldu. 7 aylık dönemde ise yolcu trafiği 20.204.166, uçak trafiği ise 126.567 olarak görüldü. Ayrıca havalimanının yük trafiği, Temmuz'da 67.095 ton, 7 aylık dönemde ise 240.242 ton olarak gerçekleşti. Kahramanmaraş merkezli iki depremden etkilenen 11 ilde görev alan Antalya Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi, kullandıkları üstün özellikli ve Türkiye'de tek olmasıyla dikkati çeken drone'la çok sayıda hayat kurtardı. İletişimin olmadığı deprem bölgesinde kapanan yollar nedeniyle sınırlı hareket edebilen ekipler, yüzlerce metre yükselebilen drone'la 17 kilometre yarıçaptaki tüm alanı tarayıp ekipleri yönlendirdi.
Gördüğünüz evlerin hepsi şu yamaçtaki Hariç, şuralar hariç.
Depremin ilk günü Hatay başta olmak üzere ağır hasar gören illerde görevli ekipler arasında Antalya UMKE'de yer aldı. Ulusal UMKE Haftası kapsamında deprem süresindeki çalışmaları ve benzer olası afette neler yapılması gerektiğini yeniden analiz eden ekipler, deprem bölgesinde kullandıkları ve işlerini oldukça kolaylaştıran drone çalışmalarına ağırlık verdi.
Evet.
Antalya UMKE Acil Tıp Teknisyeni ve drone pilotu Feyyaz Deniz Sarıgöl, deprem bölgesinde işlerinin oldukça zor olduğunu, insanüstü çabayla görev aldıklarını söyledi.
İlk gittiğimiz dakikalarda bir GSM sıkıntısı yaşadık orada haberleşmeyle alakalı. Hem ailelerimizle hem ekiplerle hem de üst yönetimle, Sağlık Bakanlığı'yla. Orada biz uydu sistemlerimiz var aracımızda. Uydu sistemlerini çalıştırdık. Etrafımızdaki yıkıntının büyüklüğünü görmeye çalıştık. Ve olayları koordine edebilmek için yine bizim olayın büyüklüğüne ihtiyacımız vardı. Biz orada drone yardımıyla olayın büyüklüğünü gördük. Aynı zamanda gelen ekiplerimizin koordinasyonunu yine drone'dan aldığımız görüntüler vasıtasıyla hem sokaklarda hem mahallelerde bu şekilde gerçekleştirdik. Şimdi GSM'le dediğim gibi iletişim sıkıntısı olduğu için konum gönderme, konum alma durumları ne yazık ki yoktu. Ama telsiz sistemlerimiz çalışıyordu. Telsiz sistem, tüm araçlarımızda telsizlerimiz var bu arada ekiplerimizde. Telsiz sistemleriyle drone'dan aldığımız görüntülerle telsiz sistemleriyle gerekli yönlendirmeler arkadaşlara yaptık. Elimizde bulunan mevcut cihazlarımız 17 kilometre yarıçapta uçuş sağlayabiliyor. Görüntü alabiliyoruz, canlı görüntü. Aynı zamanda zoom girerek alanı biraz daha derinleştirebiliyoruz ve yakınlaştırabiliyoruz. Tüm bunların sayesinde tüm ekiplerin koordinasyonunu gerçekleştirmiş olduk.
Antalya UMKE, bölgede özellikle Likya yolu başta olmak üzere çok sayıda yerdeki arama kurtarma çalışmalarında aktif olarak drone kullanımını sürdürüyor. Antalya'da yaşayan Nuran Avcıoğlu, 6 yıl önce gittiği kursta görüp öğrenmek istediğinde hocasının yapamazsın dediği unutulmaya yüz tutmuş taş bebek sanatında, Türkiye'deki 5 kültürel mirasçıdan biri oldu. Doğadaki taşları sanata dönüştüren Avcıoğlu, Türk tarihinde de yer bulan sanatı gençlere aktarmak istiyor. Kepez'de yaşayan iki çocuk annesi Nuran Avcıoğlu, devlet dairesinde işçi olarak çalışırken 6 yıl önce gittiği ahşap kursunda taş bebek hocasını gördü.
Taş bebekleri görünce Elazığ'da geçirdiği çocukluğu sırasında annesinin kendisine oynaması için kundak yaparak verdiği taşları hatırlayan Avcıoğlu, hocasına öğrenmek istediğini söyledi. Ancak Avcıoğlu, hocasından sen yapamazsın karşılığını aldı. Bu süreçte emekli olan Avcıoğlu, taş bebek yapımı için Manisa'ya gidip eğitim aldı. Kendisini geliştiren Avcıoğlu, bir süre sonra taş bebek yapımı ile ilgili eğitim vermek için belgelerini aldı. Halk eğitim merkezlerinde eğitimler vermeye başlayan Avcıoğlu, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın somut olmayan kültürel mirasçı mülakatlarına girdi. Yaptığı işler değerlendirilen Avcıoğlu, kaybolmaya yüz tutmuş taş bebek sanatında Türkiye'deki 5 somut olmayan kültürel mirasçıdan biri oldu.
Ha, sen şey yapacaksın.
Anadolu tarihinde binlerce yıldır yer bulan taş bebek yapımını gençlere aktarmak isteyen Avcıoğlu, bugünlerde Gençlik ve Spor Bakanlığı Özgecan Aslan Gençlik Merkezi'nde gençlere taş bebek sanatını öğretiyor.
Fırat'ın kenarında böyle ince uzun taşlar olurdu. Onları kundak şekline getirip bize oyun oynamamız için bunları verirdi. Oradan bir taşa zaten bir yatkınlığım vardı. 6 yıl önce de bir kursa gitmiştim. Bir hocamız sağ olsun. Kendisine çok teşekkür ediyorum bu arada. Bana bu şekilde gaz <laughs> verdiği için. Taş bebek yapmıştı. Öğrenmek istediğimi söyledim. İşte sen yapamazsın dedi bana. Ben de inat ettim. Yani bunu öğreneceğim dedim. Sonra Manisa'da çok sevdiğim, yani Allah sağlıklı uzun ömür versin, muhterem hocamla karşılaştım. Hocam rahatsız olmasına rağmen bir hafta boyunca bana taş bebeği öğretti. Ve yaklaşık 6 yıldır da ben bu işi yapıyorum yani ve severek de yapıyorum. Şöyle söyleyeyim, Kültür Bakanlığı'nın kültürel mirasçısı mülakatlarına girmiştik, kabul oldu. Bakanlığın bize söylediği şey şu, biz geleneksel taş bebek giysisi yapan toplam 5 kişiyiz Türkiye'de. Şimdi amacımız şu, bunlar unutulmaya yüz tutmuş el sanatları. Yaklaşık bir 2000 yıllık belki daha da geçmişe ait bir geleneği var. Bizim Türk tarihinde de çok önemli bir gelenek. Ne kadar çok kitleye ulaştırabilirsek, gençlere, öğrenmek isteyen herkese tabii ki ulaşabilirsek ben daha mutlu olurum yani. Tamam aşkım.
Antalya Serik'te unutulmaz sanatçılar hologram teknolojisi ile sahne aldı.
Belek Turizm Merkezi'nde bulunan bir otelde hologram kullanılarak gerçekleştirilen konserde, 1980'li ve 1990'lı yılların unutulmaz isimleri hologram teknolojisiyle eserini seslendirdi. Konseri çok sayıda yerli ve yabancı turist izlerken ünlü sanatçılar kendi sesleri ve görüntüleri ile izleyicilere unutulmaz anlar yaşattı. Güne Beach Oteli'nin etkinlik direktörü Nihat Keten, amaçlarının dünyanın dört bir yanından gelen yerli ve yabancı misafirleri, unutulmaz anlar yaşatarak güzel hatıralarla ülkelerine, evlerine yolcu etmek olduğunu söyledi. Keten, gelişen teknoloji ile birlikte hayatın her alanında karşılarına çıkan yapay zeka teknolojisinin eğlence sektörüne de yeni bir soluk getirmesi amacıyla bu alanda çalışmalar yaptıklarını belirtti.
Gelişen teknolojiyle birlikte hayatımızın her alanında karşımıza çıkan yapay zeka teknolojisini eğlence sektöründe de yeni bir soluk getirmesi amacıyla bu alanda çalışmalar yapmaktayız. Bu akşam da yüz ve ses klonlama teknolojisini kullanarak hazırladığımız gösterimizi misafirlerimizin beğenisine sunuyoruz. Hedefimiz misafirlerimizin memnuniyetinin yanı sıra bu yeni teknolojiyi anlayışını otel eğlence sektörüne tanıtmada öncülük etmektir.